Sevgili izleyenler, İş ve Ekonomi'de ikinci kısımdayız. Restoranlar ne istiyor? Restoran yöneticileri, restoran işletmecileri ne istiyor? Bunu konuşmak istiyoruz. Evet, TÜRES Yönetim Kurulu üyesi Sayın Bekir Aydın Skype konuğumuz. Bekir Bey ile en son bayramda canlı yayın yapmıştık. Kendi restoranına gitmiştik. Hayırlı akşamlar diyelim Bekir Bey'e.
Hayırlı akşamlar Hasan Bey.
Evet, afiyette misiniz?
İyi yayınlar diliyorum.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Böyle sektörün sorunlarını paylaşma fırsatı verdiğiniz için öncelikle.
Hı hı.
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Bizler de iyiyiz. Sektörün sorunu var. Ekonominin kanayan yarası dedim. Siz Skype'ye bağlanmadan önce programın ilk kısımda dedim ki şu anda ekonominin kanayan bir yarası var. Restoranlar dedim. 2 milyon aileyi ilgilendiriyor. 5 teklifiniz var restoranlar olarak. Hemen sözü size vermek istiyorum. Restoran yöneticileri, restoran işletmecileri, restoran çalışanları ne istiyor Bekir Bey?
Çok teşekkür ederim. Şimdi tabii öncelikle bütün sektörler etkilendi bu pandemi sürecinde.
Evet.
Altını çizmek istiyorum. Ancak çok ciddi etkilenen sektörlerin başında olumsuz etkilenen restoranlar ve oteller oldu.
Evet.
Biz pandemi çıktığında TÜRES olarak bütün üyelerimize hijyen koşullarda mesafe aralığına dikkat ederek bütün restoranlarımıza gereken ilgi ve alakayı en maksimum düzeyde göstererek hizmete devam edeceğiz gibi hazırlık yaptık. Gerek masaları azalttık, sandalyeleri azalttık, mesafe aralıklarını açtık, hijyen koşullarını maksimum seviyeye çevirdik.
Evet. Hı hı.
Ürünün restorana girişinden nihai tüketiciye sunulacak aşamalar dahil olmak üzere bütün kuralları en iyi şekilde hazır bir hale getirdik. Fakat pandemi sürecinin olumsuz, stabil hareketten çıkıp olumsuz iş şartından sonra biz çok ciddi sıkıntılara karşı karşıya kaldık. Bunlardan bir tanesi tabii her ne kadar kapalı kaldık bir müddet sonra açıldıysak da bizim gel al ve paketle bu gemi yürümüyor.
Evet.
Biz bir an önce açılmak istiyoruz ve önerimiz de var.
Yürümüyor.
Gerek bilim kuruluna gerek yetkililere. Bugün bakıldığı zaman HES koduyla birçok alanda faaliyetler devam ediliyor. Yani AVM'den tutun havalanı seyahatlerle birlikte birçok alanda bu hizmet, bu yaşam devam ediyor.
Evet.
Biz de diyoruz ki artık restoranlar olarak zaten içerideki koşulları maksimum hijyen koşullarda masalarımız mesafe aralığında hazır bir hale geldik. Dolayısıyla HES koduyla ve bununla ilgili de yatırım yapan arkadaşlarımız oldu. Hemen kapı girişlerine, aynı zamanda emniyete online bağlanmak suretiyle Salonumuza gelen bir müşterimizin HES kodu uygulamasıyla pozitif veya negatif durumunu aynı anda görüp emniyete de irtibatlı halde restoranları açmak istiyoruz. Bakın 2 milyon çalışandan bahsediyoruz.
Evet.
Bu dolaylı istihdamdan değil, 2 milyon direkt çalışan bir sektörden bahsediyoruz. Malumunuz üzere ciddi bir vaziyette bu zamlar geldi. Zamla birlikte yeni yılda şu an çalışanlarımıza zam yapmamız lazım.
Evet.
Bir paket gel Allah şu an birçok işletmemiz normal cirosunun %20, %30'larını ortalama yapıyor. Artık diyoruz ki biz HES kodu uygulamasını restoranlarda da yapmak üzere sektör artık yaşayamayacak noktaya geldi. Birçok arkadaşımız kiralarını veremiyor.
Evet. Maalesef.
Fazla restoranlar mağdur olduğu için bu konuda yetkililerden anlayış bekliyoruz. Öncelikle söyleyeceklerim bunlar. 5 maddemiz nedir? Birincisi, en hijyen koşullarda restoranlar hazır. İkincisi, masa aralıkları ve mesafeleri hazırlanmış durumda. Üçüncü bir konu, biz HES kodu uygulamasına geçecek altyapımızı da hazırlamış ve kurmuş vaziyetteyiz. Onun dışında yetkililer denetimi yapsın. Bu kurallara uymayan herhangi bir işletme varsa onun kapatılmasında biz herhangi bir mahsur görmüyoruz. Dolayısıyla bu konuda ciddi yatırım yapmış, harcama yapmış üyelerimizin bir an önce hizmete açılma beklentisini karşılığını biz bekliyoruz.
Evet.
Şimdi bir konu daha var. Bakın AVM'ler şu an açık ve kiraları %50 indirimle anlaşılmış durumda. Fakat şu an cadde mağazalarındaki mal sahipleri kirada herhangi bir esneme yapmıyor. Birçok işletme şu an kirasını anlaşamadığı için veremez durumda. Personeli aldığı kısa dönem çalışma ödeneğiyle hayatını devam edemiyor. İşletmeler bu konuda fedakarlık yapmak istiyor. Çünkü bu insan kaynağına ihtiyacımız var.
Evet.
Yani bizim hizmet sektöründe restoranlarımız artık dünya ölçeğinde hizmet verebilecek normlara ulaşan birçok işletmeye sahibiz. Hatta geçen günü Türk Standartları Enstitüsü ile beraber TÜRES olarak Yeni bir anlaşma yaptık. Güvenli işletme belgesi. Yani bu belgeyi herhangi bir restoranta giren tüketici baktığı zaman bir güvenli belgesini görmesi çok önem arz edecek diye düşünüyoruz. Dolayısıyla standart hale getirmek için TÜRES olarak bu konuda güzel bir yol elde ettik. TS ile bu anlaşmayı önümüzdeki günlerde, geçtiğimiz günlerde başkanımız imzaladı. Bunu kamuoyuyla da paylaştı zaten.
Evet.
Diğer bir nokta mesela gel al olayı var, paket olayı.
Hı hı.
Şu an kurye sıkıntısı çekiyoruz. Maalesef kurye bulamıyoruz. Fakat önümüzdeki süreçte ben şuna inanıyorum. Birçok genç artık büyük bir ihtimalle kurye olmak için o sahada büyük ciddi insan kaynağına ihtiyacımız var.
Hı hı.
İstihdam açığımız var.
Hı hı.
Dolayısıyla bu mesleğe insanlar şu an komi, garson ve genç bu sektörde büyük ihtiyaç olduğunu gördüm. Şu an bununla ilgili ciddi bir şey var. Eğitim var ve bu alana kayma var.
Evet.
Yani bu alanda boşluğu gençlerin görmesini istiyorum.
Peki. Şimdi bitti değil mi efendim söyleyecekleriniz? Önemli söyleyecekleriniz bittiyse sorum olacak Bekir Bey.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Şimdi ilk kısıtlama Aralık ayındaki kapanıyoruz söyleminin ardından kısıtlamalar geldi. AVM'ler, mağazalar açık kalmaya devam etti. Birçok daha kurum, kuruluş, işte sektör, sektör başlığı açık kalmaya devam etti. Yani restoranlar ya da lokantalar ya da kafeler, devlet büyüklerimiz, yetkililer, kamu otoritesi, bilim kurulu mesela restoranlarda ne göremedi de bu açık kalan mekanlar listesine restoranları eklemedi? Bu konuda bir değerlendirme yapmak ister misiniz? Zira dikkat ediliyordu. Yani restoranlarda bekletiliyordu. Boş masa yoksa müşteriler bekletiliyordu. İçeriye alınmıyordu. Ateş ölçülüyordu. İşte bütün garsonlar maskeliydi. Zaten Mart'ta, Şubat'ta, Nisan'da kapanmadan dolayı birçok restoran ciddi bir zarar içindeydi 2020 yılında. Yani 2020'nin son ayındaki o kapanma başlangıcında kamu otoritesi, bu konudaki söz sahibi olan büyüklerimiz sizce restoranlarda ne göremedi de kısıtlamaya dahil etmedi açık kalması anlamında? Bu konuda bir değerlendirme yapmak ister misiniz?
Bakın Hasan Bey, bu konuda herhangi bir olumsuz bir durum olsaydı bizim derneğimize mutlaka bu konuda herhangi bir görüş de alınmadı, herhangi bir yazışma da olunmadı.
Evet.
Dolayısıyla bu konuyla ilgili ortada somut bir şey yok. Ancak pandeminin bu 6. aydan sonra, yani 8. ay gibi tavan yapması, burada günah keçisi tabiri caizse restoranlara kesildi. Şimdi bunun hiçbir verisi yok, hiçbir karşılığı yok. Yani bugün baktığımızda AVM'de bu hizmeti alabiliyor da yani siz geldiniz bir restoran biliyorsunuz, birçok işletmemiz bu imkanlara sahip.
Evet.
Ortada somut herhangi bir şey yok. Ve ben inanıyorum ki yani bir an önce açılmasını istiyoruz. Yani en geç önümüzdeki ay bütün işletmelerimiz restoranların HES koduyla hizmete açılacağını heyecanla bekliyor. Yani bu olumlu havaya ihtiyacımız var.
Evet.
Ortada somut bir şey yok. Varsa siz paylaşın. Şimdi dernekte de böyle bir herhangi bir yetkililerden ne görüş alındı ne de ortada somut çıkan herhangi bir olumsuz bir rapor veya bir karşılaşma sıkıntılı bir durum bugüne kadar görmedim.
Evet. Peki yüzde kaçlık bir zarar takriben, iş kaybı, emek kaybı, zaman kaybı hepsini topladığımızda 2020 yılını kapattık. Biraz değerlendirelim 2020'yi. Restoranlar yüzde kaç bir irtifa kaybetti? Yüzde 50'den fazla diyebiliriz değil mi?
Bakın açık işletmeleri söylüyorum. Paketle gel Allah hizmet veren işletmelerin ortalama %50 kaybetti. Yani ortalama söylüyorum, %50-60 cirolarını kaybetti.
Evet.
Birçok işletme gel Allah pakete uygun olmadığı için altyapısı kurye bulamadığı için kapatmak zorunda kaldı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ne gel Allah ne paket yapabiliyor. Şimdi burada ekonomik kaybı cidden hesaplamak mümkün değil. Ve bu işletmeleri eski kadro yapısıyla, eski imkanlarıyla tekrar hayata geçirmek 2021'de kolay olmayacak. Bir kere bunu da altını çizmek istiyorum.
Evet.
Yani tabiri caizse %50'si sektörün kapalı, %50'si de yani işletmem açık olsun diye mücadele. Şimdi bunların tekrar eski imkanlarına dönmesi için gerçekten kamuoyunun desteklenmesi lazım. Yani burada kamuoyunun bizim desteğine ihtiyacımız var.
Evet.
Morale ihtiyacımız var. Yetkililerden tabii ki KGF gibi, kısa çalışma ödeneği gibi, borçların SSK gibi, stopajlar gibi ötelenmesinde yaptığı imkanları biz büyük bir ihtimalle 6.
Hı hı.
aydan sonra da bekliyoruz. Çünkü yani açılamadık ki ötelenen bir şeyi ödeyebilir.
Doğru, doğru.
Yani şu an %20, %30 da ortalama sektör yürürken bunu nasıl çevirecek?
Hı hı.
Tekrar eski ortamına nasıl kavuşacak? Tedarikçiler de burada sıkıntı. Yani bunun ikinci ayağı var.
Evet.
Ben onlarca firmadan tedarik yapıyorum.
Hı hı.
Orada da bir istihdam kaybı var. Evet, restoran değil ama ben şimdi restoranda iş yapamayınca etimi alamıyorum, tereyağımı alamıyorum ve benzeri hizmetleri ne oldu?
Hı hı.
%30'a düştü tedarik. Dolayısıyla işletmelerde de işsizlik cidden artıyor. Bilmiyorum Hasan Bey, anlatabildim mi?
Anladım efendim, anladım.
Yani bunu sırf restoranların kapalı olması restoranları vurmuyor, tedarikçilerimizi de vuruyor.
Evet.
Onları da yıpratıyor. Dolayısıyla ben inanıyorum ki hükümetimiz ve yetkililer en kısa sürede önümüzdeki haftalarda biz artık açılmayı bekliyoruz. Gelsin, denetlesin yetkililer. Kurallara, bu belirttiğimiz veya bize önerilen kurallara uyulmayan işletme varsa onlar cezalandırılsın, onlar kapatılsın. Bunu takip etmek çok zor olmasa gerek.
Evet.
Ama bütünüyle bu restoranların kapalı kalması artık hani bıçak kemiğe dayandı. Gemi böyle yürümüyor. Motorcu bulamıyorum. Şu an ben 6.000 lira maaşla motor kurye bulamıyorum.
Evet.
Nasıl paket yapacağım?
Doğru.
Nasıl hizmet vereceğim? Böyle bir altyapımız yoktu ki bugüne kadar.
Evet.
Maliyetimiz bir kere çok yükseldi. Bu maliyetler aslında paket hizmetini sürdürebilmek de çok kolay değil. Dolayısıyla ben inanıyorum ki bir an önce yetkililerin bizim bu seslenişimize kulak verirler. Bir an önce restoranları belli disiplin ve kurallar çerçevesinde hizmete açarlar. Biz heyecanla bunu bekliyoruz.
Hı hı.
Bu moralle mücadele ediyoruz.
Peki. Şimdi Şubat ayında diyelim ki yetkililer restoranları açarsa, ki ben de bu temennideyim, İnşallah açsınlar. Günlük çalışan çok fazla insan var. 2 milyon aile, 2 milyon insanın ailesi bu karara bağlı. Eğer açılma olursa Bekir Bey, aşı konusunda Türkiye şu an aşılama faaliyetinde birinci fazın ikinci adımında, birinci aşamanın ikinci adımında yaşlarımızı aşılıyoruz. Siz Şubat'ta açılma olursa TÜRES olarak restoran çalışanlarınızın önce aşılanmasına ilişkin bir öneride bulunacaksınız. Doğru mu?
Tabii ki yani burada madem bu hizmeti vereceğiz, dolayısıyla işte sağlık sektörü gibi bizim yaşlarımız gibi kronik rahatsızlığı olanlar bundan sonra en azından TÜRES'teki yani hizmet sektöründe, restoranlarda faaliyet gösterenlerin de aşıda bu öncelik tanınması kamuoyu açısından
Evet.
büyük fayda sağlayacağını düşünüyoruz.
Hı hı.
Bir verilmesinin sebebi aslında daha sağlıklı hizmeti verebilecek maksimum düzeyde bu kuralları oluşturmak. Bakın bizim işletmelerin birçoğu bu pandemi sürecinde özel cebinden para vererek işletmeler personelini pandemi testlerini yaptırdı. Covid testleri yaptırdı.
Evet.
Yani bu kadar disipline edilmişken, bu kadar imkan ve yatırım yapılmışken kapatılmayı hak etmiyor. Dolayısıyla bu aşılama sürecinde de sıralamada öncelik verilmesi önem arz etmektedir diye düşünüyorum. Yetkililer de bunu dikkate alacağına inanıyorum.
Peki son olarak şöyle bir B planınız var mı? Diyelim ki açılmayı kamu otoritesi ya da yetkililer onaylamazsa. Örnek veriyorum, bir restorana alınabilecek kişi sayısı artık minimum kaçsa, hani o çark dönsün diye. Hiç böyle bir şey konuşuldu mu bu dönem ya da ilk kapanışta mesela? Yani şu anda afaki söylüyorum, her restoran maksimum 3 masa, işte 7 kişi ağırlayabilecek gibi. Var mı böyle bir öneriniz B planı gibi, olmazsa durumunda gibi Bekir Bey, TÜRES olarak?
Bakın şimdi biz bu hizmet verdiğimiz zaman dar çerçevede kapasitemizin %40'ıyla masa düzenini düzenlemişiz. Yani 4 kişilik masada 2 kişi, hatta birçok işletme imkanları, mekanı müsait olduğu için bir masaya bir müşteri alıyordu.
Evet.
Bakın
Bir masaya, evet, bir müşteri.
bizim burada bir oranımız yok. Bu işletmelerin durumuna göre en maksimum düzeyde dikkate alınarak az sayıda müşteri alalım.
Evet.
Biz orada bir sınırlama veya bir oran diye talebimiz yok. Bakın 500 kişiye hizmet verecek bir restoran 100 kişi de alınsa mutlu olacaktır. En azından bir müddet daha yaralarını saracaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Burada bizim bir oranımız yok. Yani normal salon kapasite sayısının %20'si olmuş, olmuş. Yani insanlar zaten gelmiyor. Yani sanki böyle insanlar akın ediyor da biz onları, öyle bir durum da yok.
Evet. Haklısınız.
Ve kış ayları olduğu için eğer bu süreç Nisan'a kadar uzarsa ben yani ayakta kalan işletmelerin birçoğu da artık kepenkleri indirecektir diye düşünüyorum. Bunun sıkıntısını yaşıyoruz.
Evet.
Yani üyelerimiz, başkanımız da olmak üzere her mecrada derdimizi anlatmaya çalışıyoruz. Ancak bugüne kadar istediğimiz nihai açılımı sağlayamadık. Ama bugünden sonra artık bizim Söylenilen bir kriter varsa onu ortaya koysunlar, biz uyalım. Biz zaten öneriyoruz.
Evet.
Yani bize önerilecek her şeyi biz zaten hazır bir hale getirmişiz.
Hı hı.
Ekstra bir şey isteniyorsa onu da yapalım. Bizim müşterilerimizin, insanımızın sağlığını birinci derecede tutarak kısmen de olsa salonlara insanların alınmasını, müşterilerimizin alınmasını istiyoruz.
Evet.
Derdimiz yoksa salonlar normal önceki gibi HES koduyla hizmete açılsın istemiyoruz. Maksimum değil, minimum düzeyde salonun kapasite sayısına göre müşteri alalım. Tek derdimiz bu.
Evet. Peki şöyle toparlıyorum o zaman. Diyorsunuz ki Şubat'ta yetkililer restoranları açmalı. Artık böyle restoran yöneticisi, restoran işletme sahipleri, restoran sahipleri adeta ekonomik olarak uçurumun ucunda. Doğru mu anladık efendim sizi?
Evet, aynen öyle.
Peki.
Ya bakın, bir yıldır biz açıldık, açılıyoruz, kapandık, paketli, gel aldı. Yani bir yıllık düşünebiliyor musun? Bir işletme %20 ile %30'da ciro ile %70 ciro kaybıyla hayatına devam etmesi mümkün mü?
Asla değil. Asla.
Bu bir ay değil, 2 ay değil, 3 ay değil, 4 ay değil. Yani kapanmaya devam ediyor. Bakın böyle giderse bu iş 2-3 ay daha sürerse birçok işletme artık kepengi indirecek ve o kepengi açamayacak duruma gelecek.
Evet. Birçoğu da zaten borçlu durumda şu anda. Peki Bekir Bey, çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için. Temennim inşallah Şubat'ta yeniden müşterilerinizle buluşursunuz efendim restoranlar olarak.
Hasan Bey, çok teşekkür ediyorum. Bu noktada derdimize iletme imkanı verdiğiniz için hayırlı yayınlar diliyorum.
Peki, iyi çalışmalar, iyi akşamlar. Evet sevgili izleyenler, iş ve ekonomiye nokta koyma zamanı geldi. Şubat ayını bekliyor restoran yöneticileri, restoran çalışanları, restoran işletmecileri Şubat ayında açılmalıyız diyorlar. Çünkü artık geçinemiyoruz, artık bu şartlara fazla ayak uyduramıyoruz diyorlar. Kolay da değil. Geçen sene Mart'tan neredeyse bir yıl Şubat'a kadar, şimdi Şubat Mart'a gireceğiz. Bir yıldır restoran işletmecileri %20'lerle, %30'larla gel al paket servisleriyle yüksek kiralarla mücadele ediyorlar. Muhtemelen temenni ediyorum ki, böyle düşünmek istiyorum ki devlet büyüklerimiz restoranları düşünecektir. Çünkü 2 milyon aile, yani 8 milyon insan demek takriben neredeyse.
Umuyoruz ki devlet büyüklerimiz seslerine kulak verirler. Vermek de zorundayız. Yani Türkiye'de her zincirin halkası bir diğer halkaya mesafesi düşünülmeksizin bağlantılı. Yani restoranlar giderse diğerleri devam eder diye bir şey söyleyemeyiz ekonomilerde. Restoranların tedarikçileri var, bağlantılı olduğu aileler var. O aileler marketlere gidiyor. Marketler AVM'lerle bağlı. Bütün ekonomi birbirine girift. Yani köşe başındaki simitçi abimizle öbür mahalledeki konfeksiyonda çalışan ablamızın restoranda çalışan garsonla aynı gemide, aynı havuzda olduğunu hatırlatmakta fayda var diyoruz. İş ve ekonomiye nokta koyuyoruz. İyi akşamlar.
Ziraat Katılım sundu.